Valla çok güzel görmüş. Rıza sağlık. Çok iyi memnunuk yani. İyiler evler. Biz de çocuklar da değiller. Sakin yer güzel. Ha güzel yapmış. Bunları devlet güzel. Çok memnunuk valla. İyi. Allah razı olsun yani. Devlet çok iyi baktım Millet çok memnun yani. Hiçbir şey eksik yok. Kokilerimiz güzel e, ama biraz daha büyük olabilirdi. Mutfak alanlarımız biraz daha geniş olabilirdi. <laughs> Yapanların eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ödeme koşu. Koş... Gitti ama biraz daha büyük olsa daha iyi olurdu. Çocuk odaları ve yatak odaları çok küçük. E, yapana teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet, devletimize çok teşekkür ediyoruz. Ödeme koşullara çok güzel. E, yani çok memnun kaldık. Çok mutlu olduk. Bence devletimizden Allah razı olsun. Devletimize Allah zeval vermesin çok büyük bir yardım, çok büyük bir imkan. Yapan herkesin eline sağlık, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Allah razı olsun hepsinden. Tüm çalışanlardan, emeği geçen herkesten. Biz memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onlar da tamamlanmak üzere. Göçtük, taşındık. Bize her türlü imkanı sağladılar. Kiramızı da verdiler. Her türlü destekleri eller üzerimizde oldu. İki yıl kadar kirada oturduk. Şimdi de buraları oldu, geldik, taşındık, eşyalarımızı yerleştirdik. Çok memnunuz, Allah hepsinden razı olsun. Kimin emeği geçmişse, hepsinden Allah razı olsun. Ortam çok güzel. Yani nasıl diyeyim, kendi imkanlarımızla bulamayacağımız bir ortam oluşmuş. O kadar güzel. Ben daha ilk sefer gördüm, çok süper. Ellerine sağlık valla. Yani kendi imkanımızla yapsak böyle biraz zordu tabi tabi de kullanmış, yapmış. Tabii tabii. Var. Yani beyler yani ben, ben değilim, daha ilk sefer geldim. Çok süper süper ellerine sağlık. Valla. Devletimiz Allah razı olsun. Devletimize Allah razı olsun ki böyle bir imkanı biz şey yapmış. Yani kim daha kendi şansımıza yani biz kendi yapsak böyle yapamazdık. E, tamam gelsin görsün deprem parasını nereye gittiğini yine. Şeyle bir evleri hani acaba kendileri yapmış mı? Hani kendileri gö göstersin. Kendiler başa geldilerdi. Birkaç ay başa kaldılar. Ne yaptılar? Vallahi yani bu devletimize giderse artık bizim sonumuz ne olur bilmeyiz. En önce Cumhurbaşkanımız da Allah razı olsun. İnşaatında şeyinde çalışanların ellerine sağlık. Dört dörtlük bir bina yapmış bize. Yani bu kendi imkanımızda biz bunu yapamazdık. Ne diyeyim işte Allah devletimize zaval vermesin. İnşallah işi gücü rast gelsin. Evet, evimizde dört dörtlük bir yer. Yanıma her şeysini dört dörtlük yapmış. Gelsin, ee, evet, gelsin görsün. Gelsin, görsün, görsün, gelsin görsün abi. Valla daha bir şey diyeceğimiz yok. Ne diyeceğiz? Böyle bir eşyadan falan durmuyor